Efendim hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde Karcher zemin temizleme makinesinin arka tarafta kurulama e, ve vakumlama mekanizmasının kolu e, kırıldı, boşa düştü. Şu parçası buradan kırılmış. Ben bunu tamamını göstereceğim, sökülmesini göstermedim ama takılmasını göstereceğim. Bu parça şuradan bu şekilde kopmuş. Öncelikle, yani öncelikle değil, benim pamuk e, tekniğimi bilenler bilir. Pamuk ve Japon tekniğiyle başlayacağız. Öncelikle demek istediğimdeki kasıt şuydu. Ne yapacağız? Japonumuzu kırık yere güzelce şöyle sürdük. Kırığı kırığına bu parçamızı buraya bir tutturup yapıştıracağız dostlar. Asıl işlem
Sonrası.
bundan sonraki aşamada. Pamuğumuzu bu aşamadan sonra kullanacağız. Bunu bu şekilde yapıştırır bırakırsak tekrardan yine e, kırılacağını unutmayın. Kırılma ihtimali var. Çünkü çok e, yük çeken bir parça. E, dolayısıyla şimdi yapacağım işlem eskisinden daha sağlam ve mukavemetli olacağına emin olabilirsiniz. Burada e, önemli olan husus, e, ince nüans, e, şu Japon yapıştırıcısının böyle sıvı olması, böyle akışkan olması. Birincisi bu. İkincisi, bu zamana kadar yaşadığım, edindiğim tecrübelerde bu Japon yapıştırıcılarında iki çeşit oluyor. Bir tanesi daha pamuğun üzerine döker dökmez taş gibi oluyor. Onu çok sevmiyorum ben. Bir tanesi de geç donuyor. Geç donan bir gün sonra montajı yapıyoruz. İyi oluyor. İşlemeye, düzeltmeye müsaade ediyor. E, hızlı donanın da avantajı şu. E, yapıp hemen e, kullanacağınız bir durum varsa orada e, daha etkili oluyor. Yani bir gün beklemek şeyim yok derseniz o e, hızlı kuruyan da tercih edebilirsiniz ama işte hangisi hızlı e, donuyor pamuk pamuğun üzerine dökünce, hangisi geç donuyor, o markayı maalesef onu e, tecrübe edemedim. Ya da diğer videolarımda olması lazım hızlı kuruyan e, şey marka.
D S D S D S D S var mı?
Markası mı? Japon'un markası mı? Arka taraftan Ömer arkadaşım diyor ki markanın bir tanesi diyor ama ben de hatırlayamadım. Diğer videolarımdan bakabilirsiniz. Evet, şimdi bu tuttu. Biz ne yapacağız? Ee, özellikle bu iç kısımlar kolay. Herhangi bir e, şeyimiz yok. Zaten çatlak tam da e, şu aşamalardaydı. Bakın şu aşamalarda. Dolayısıyla içine şöyle güzelce, tabii biz bu arada tam sağlamlamadan yapıştırmaya çalıştık. İyice kurutmadan biz onu tekrar yerinden çıkarttırdık. Şu bir kurusun önce, bir acele etmeyelim. Şimdi arkadaşlar bu dondurma işlemini yaptıktan sonra az önceki pambığımızı şuralara böyle şöyle bir basalım güzelce.
Evet. Bakın. Olabildiğince. Ben Japon kurusun diye e, güneşin altına koydum. Güneşin altına korsanız biraz ısıyı gördükçe daha çabuk kuruduğunu hemen buradan yeri gelmişken belirtelim arkadaşlar. Bakın iyice sıkıştırma yapıyorum ki daha çok e, şeye e, plastiğe baskı uygulayarak daha iyi bir yapışma sağlasın diye dostlar. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Japonu üstüne döküyoruz. Emdiriyoruz, emdiriyoruz. Ve şöyle düzeltmesini yapıyoruz. Bu arada bir e, ara vermem lazım. Üstünü düzeltmesini attım. Bakın bu iyice eminceye kadar böyle donduracağız. Şimdi şu kutucukların içinde doldurayım. Dış kısımda nasıl bir uygulama yapacağımı e, o konuyu detaylıca göstereyim. Şimdi bunu hadi hızlandıralım. Şimdi arkaları doldurduk güzelce. E, Japon'u da emdirdik. Şimdi çatlağımız neredendi? Şuradan şöyle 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 devam ediyor arkadaşlar. Buraya şöyle bir işlem uygulayacağız. Evet, ne yaptım? Japonumuzu sürdüm. Şöyle bir miktar pamuk alıp, evet, hatta şuradan itibaren şöyle pamuğumuzu da şöyle ayarlayalım. Uzatalım daha doğrusu. Şuradan itibaren de gelebilirsiniz. Evet. Şöylece karşıdan karşıya geçirdik. Ne yapıyorum? Yine Japon döküyorum. Ve sonra düzeltmesini yapıyorum kırığın üstüne doğru arkadaşlar. Evet, şöylece.
Bu işlemi her zaman söylerim, havalandırmalı bir yerde yapmak lazım. Çünkü kimyasal tepkiye girdiği zaman inanılmaz bir e, buhar oluşturuyor. Boğaz yakıyor, geniz yakıyor, böyle nefes almada zorlaştırıyor falan. E, o yüzden bu işlemi iyi havalandırılmış açık bir mekanda yapmakta yarar var dostlar. Evet, bakın. Tıpkı kol bacak kırıldığında alçıya alır gibi malzememizi bu şekilde kırığını sabitliyoruz arkadaşlar. Evet, bir kat daha üzerine gidecek miyim? Karar vermedim ama bakalım. Evet, bir dakika, bir kat daha gitmeye karar verdim. Ondan sonra işlemimizi bitireceğiz. Kurumaya bırakacağım. Bir gün kuruduktan sonra malzememi takıştıracağım dostlar. Islak değilse ıslatabiliriz alanı tekrar. Arkadaşlar malzememiz kemik gibi kurudu. Bakın. Evet, anlatmaya gerek yok. Bir vida düşmeseydin iyiydi. Şimdi altının telini bakın şöyle takıp şu pinini şuradan geçirip pulunu koyup vidasını güzelce sıkalım. Evet, tamam. Şimdi hemen yerine malzemeyi geçirelim. Bakın şu kısım, şu kısım şuraya oturacak şekilde ve şu mekanizma, şu açık kısım yukarıya gelecek şekilde, şu tırnaklı kısma gelecek şekilde şöyle yerine oturtup tepesi aşağı şöyle koyuyorum. Şimdi şu parçamızı şöyle geçiriyoruz. Ortasının yayı, üstünün şu kapağını üstüne vidalayacağız arkadaşlar ama kayıyor.
Fiş var ya, ona tıngılayacağım ya.
Evet. İşlemimiz tamam. Şuradaki set kısmına geldiği zaman e, bu paspası e, yukarıda tutacak. Aşağı aldığımızda zaten aşağıda duracak. Şimdi e, bunun şurada da bir kırığı var. Aynı yöntemi buraya da uygulayacağız. Daha sonra yerine takacağız. Şimdi arkasının kapağını takmayı unuttuk bu arada. Şöyle bir kapağı var. E, kapak yapmışlar. Kapağı olmasa olur mu? Bilmiyorum bunu da ama taksak yapmışlarsa iyi olur. Yapılan bir şey boşu boşuna yapılmaz. üç tane plastik vidası var. Ve bunların üçünü de güzelce sıkalım arkadaşlar.
Ya bir muhakkak olur ya.
Evet, şimdi montajını yapabiliriz. Evet arkadaşlar, montaj aşamasına geldik. Şimdi nereden başlayalım? Öncelikle telimizi tam da şuraya şöyle geçirdik ve parçamızı deliklerini deliklerine denk gelecek şekilde bakın şöylece evet yerine oturttuk. Hemen reis vidalarını alayım. Evet, bir tutturalım. Diğerlerini alayım. Küçük geliyor bu tornavida. Bir büyüğünü alalım. Evet, tutturduğumuz bütün vidaları güzelce sıkalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işlemimiz tamam. Tahliye pis su borumuzu şöyle yerine yerleştirdim. Bakın yukarı kaldırdığımız zaman paspas yukarıya kalkıyor. Sarıya bastırıp aşağı ittiğimiz zaman da aşağı iniyor dostlar. Böylelikle de bir parçamızı değiştirmeden de bu şekilde işimizi gördük ve tekrardan cihazımızı hizmete sunduk dostlar. Peki, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.